Merhaba arkadaşlar. Okullardaki son durumu ele alacağız. Peki okullarda ne gibi gelişmeler yaşandı? Neler var? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle okullar artık sona doğru geliyor. Yani artık öğrenciler son sınavlarına yavaş yavaş başladı. Bununla birlikte sorumluluk sınavları tekrardan gündeme de gelmeye başladı. Çünkü bazı öğrenciler bazı derslerden kalıyor. O nedenle sorumluluk sınavları da tabii ki öğrenciler için olacak. Bunun ayrıntılarını sizlere başka videolarımızda aktaracağız ama zaten kanalımızda da sorumluluk sınavları ile alakalı videolar mevcut. Hemen aktaralım şimdi sizlere. Okullarda bu sene sınıfta kalma kaldırılacak mı? Kaldırılma ihtimali var ama altını çiziyoruz, bu bir ihtimal. Yani olabilir, olmayabilir. O nedenle sizler işinizi sağlama alıp devamsızlıklarınıza ve yine sınav notlarınıza çok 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 dikkat edin arkadaşlar. Sınıfta kalmamaya dikkat edin. Bununla birlikte öğrenciler nasıl izin alacak? Biliyorsunuz sınavlar bitecek, ardından 2 hafta kalacak okulların kapanmasına. Zaten son hafta gitmesek de öğrenci gitmese de herhangi bir şekilde zaten yoklama alınmıyor vesaire. Devamsızlık, işte e-okulun kapanması derken bir şey olmuyor ama ondan önceki bir hafta için nasıl izin alınır? Velisi herhangi bir dilekçe yazabilir. Dilekçe örnekleri zaten çokça mevcut. Gerek internette gerek bizim videolarımızda. Dilekçe mevzusu olmasa bile öğrenci müdür yardımcısını arayarak, daha doğrusu velisi, öğrencinin velisi müdür yardımcısını arayarak izin alabilir. Tabii ki bu izinler herhangi bir şekilde özürlü veya özürsüz devamsızlığa da yansımayacaktır. Eğer yansırsa da bunu müdür yardımcısıyla konuşabilip sildirebilirsiniz. Bu şekilde sizlere aktaralım. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Yaşandıkça sizlere aktaracağız. Her türlü bilgi için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayınız.